Arkadaşlar merhaba. Bugün aslında saat 19'a bir video planlamıştık. İstanbul Havalimanı'nda yapacağımız PCR videosu ile ilgili. Fakat tabii çok elim bir helikopter kazası meydana geldi. Ne yazık ki Bitlis'ten kalkan AS532 Cougar helikopteri. Bu kazayla ilgili ben bir canlı yayın yapmak istedim. Ama öncesinde müsaadenizle Twitter'dan bu yayını paylaşmak istiyorum. Öncelikle kazada şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şehadetleri kabul olsun, mekanları cennet olsun. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Gerçekten çok keyifsiz bir kaza. Zaten kazanın keyiflisi falan yok. Hani şu an kelime bile kullanmakta açıkçası güçlük çekiyorum. Başımız sağ olsun. Çok tabii üzücü bir kaza. Bunlarla ilgili çok fazla soru geldi bana. Ben bunları paylaşacağım sizlerle ama bunlar tabii genel bilgiler olacak ne yazık ki. Çünkü kazayla ilgili elimizde çok az bilgi var. Sadece işte helikopterin nereden kalktığı, helikopter tipi AS532 olduğu gibi çok az bilgi var. Biliyorsunuz ben hep bütün kazalarda söylüyorum. Ben profesyonel bir pilot değilim. Ben bir gazeteciyim, bir içerik üreticisiyim. Elde ettiğim bilgileri değerli izleyicilerimizle, sizlerle biraz bilgi kırıntılarıyla paylaşmak istiyorum. Ama bu kazayla ilgili gerçekler, neden oldu kaza, hangi şartlarda meydana geldi, işte pilotaj mı, teknik arıza mı, başka nedenlerle mi gibi konular. Önce kısa birkaç gün içerisinde bunlar ilgili kurumların kara kuvvetlerine bağlı kara havacılığa ait bu helikopter. Onların uzman teknik ekipleri gerekli incelemeyi yaparlar. Arkasından da bir ön rapor çıkar ve sonrasında birkaç ay sonra da belki 6-7 ay sonra da düşüş nedeniyle ilgili nihai rapor çıkar. O yüzden şu an sadece sizlerle paylaşacağım genel bilgiler ama hemen çünkü bu tür kazalar, çünkü şehitlerimiz arasında Kolordu komutanımız, bir kor generalimiz var. Bütün şehitlerimiz gibi hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. O yüzden hemen işte suikast, şu bu gibi gerçekten ortalığı karıştıran bazı bilgiler veriliyor. Bu bilgilerin amacımız önüne geçilmesi, daha düzgün bir şeyler sizlerle paylaşabilmek. Öncelikle işte kazayla ilgili bilgi vermek gerekirse Bu kara kuvvetlerinin, kara havacılığın elindeki Fransız-Alman ortak şirketi, şu anki ismi şirketin Airbus Helicopters, Airbus Helicopters'ın tasarımı AS-532 Cougar tipi helikopter. Bu helikopterlerden Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 30 adet envantere girdi ve bu 30 helikopterin 28'i Ankara'da Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nde imal edildi. 30 helikopterin 10'u Türk Hava Kuvvetleri'ne arama kurtarma ve muharebe arama kurtarma Combat SAR olarak adlandırılan görevler için verildi. 20 helikopter de kara havacılık birliklerine, kara kuvvetlerine verildi. Bir dönem bu helikopterler Kuzey Irak'ta yapılan operasyonda terör örgütü PKK'nın omuzdan atılan bir füzesiyle bir AS-532 Cougar kaybımız vardı. Bu olay sonrasında Cougar'lar batı illerine çekildi ve o görevleri S-70 Black Hawk, Sikorsky Black Hawk helikopterleri üstlenmeye başlandı. Daha sonra bu füzelere karşı tedbirler nedir bunlar? İşte egzozlarındaki ısıyı bastıran sistemler, işte lazer güdümlü omuzdan atılan füzeler için bunları şaşırtan sistemler gibi bu tür sistemler AS-532 Cougar'lara eklendi ve Cougar'lar normal doğu görevlerine başladılar. Şimdi kazadaki elimizdeki bilgiler şöyle. Bitlis'ten havalanıyor helikopter. Ters de söylüyor olabilirim. Tatvan'a gidiyor. Ve helikopterde Kolordu komutanı bir kor generalimiz var. Buradaki uçuşun amacı denetleme uçuşu. Fakat benim bugün bölgede baktığım zaman meteoroloji raporlarına o bölgenin özellikle Bitlis tarafının oldukça kapalı olduğu bilgisi var. Nedir kapalılık? Yer seviyesinde ısınmayla birlikte, şimdi bir mevsim geçişi içerisindeyiz. Soğuk kıştan biraz daha havalar ısınıyor. Bu ani ısınmalar olduğu zaman sisler artıyor. Bölgede sis var. Ciddi bir sis var. Ve kazanın bu sisli bölgede olduğu ifade ediliyor. Tabii sis bir etken midir? Helikopterlerin görüşünü kapatır. Şimdi bu helikopterlerde uçaklar gibi işte önünüzde mania var, çekilin, işte kaçınma hareketleri yapın, şunlar bunlar gibi sistemler AS-532 Cougar'larda yok. Bu sisin içine mi girildi? Burada bir görüş kaybı mı oldu? Orada uçuş sırasında bir görüş kaybı olmadan belirli bir bölgeye mi vurdu, bir yükseltiye mi vurdu helikopter bilmiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi dördüncü Cougar kazası bu. Bir helikopter Kuzey Irak'ta terör örgütü tarafından düşürülmüştü.
Daha sonra Isparta'da bir kaza yapılıyor, meydana geliyor Isparta'da. Bu Isparta'daki kazadan sonra da üçüncü kaza yine Güneydoğu'da meydana geliyor. Yine bölgede yanlış hatırlamıyorsam düzelsin arkadaşlarımız, bir tüm generalimiz de içinde olduğu karakola Ramazan'da iftar için gidiliyor. İftar yapılıyor ve helikopter kalkacak ama kalkıştan hemen sonra kısa bir süre sonra iki vadi arasındaki tele çarpıyor. Tele çarptıktan sonra helikopter düşüyor. Ne yazık ki askerlerimiz şehit oluyorlar bu kazada. Bu da dördüncü kaza. Şimdi dediğim gibi helikopterler için bu bölge sisli. Acaba burada bir şey mi oldu? Bu tabii soru işareti. İşte pilotlar acaba bir disorientation olarak bir his kaybı mı yaşadılar? Bunlar nedenler arasında, aklımıza gelen nedenler arasında yazılabilir. Tabii ki teknik arıza mı meydana geldi? Bunu da bu nedenler arasına yazabiliriz. Veya işte helikopterler çok alçak uçtukları için tel, yüksek gerilim hattı, hatırlayacaksınız bir S-70 karakola bağlantı sağlayan bir basit bir teleferik vardı. Onun teline takılıp düşen bir S-70 Black Hawk'ımız vardı. Hatta panikle kapıyı açıp kendini dışarı doğru açan bir uzman çavuşumuz şehit olmuştu. Böyle kazalarda meydana geliyor. Bu nedenler nedir? Bunlar dediğim gibi kazanın araştırması sonrasında ortaya çıkacak konular. Ben biraz Cougar'ların tarihçesini biraz anlatmak istiyorum. O yıllarda 90'ların ilk yarısında işte Türkiye'nin işte Amerika-Avrupa denge politikasında Türk Kara Kuvvetleri'nin ana genel maksat helikopteri Sikorsky S-70 Black Hawk'lar. Ama acil helikopter ihtiyacı var. Biraz da böyle Fransa'ya da hoşluk olsun diye bir Çiller'in başbakanlığı döneminde bir Cougar siparişi veriliyor. Cougar siparişleri toplam 30 adet. Dediğim gibi 20'si bunun kara havacılığa, 10'u da hava kuvvetlerine veriliyor. Ve bu 30 helikopterin 20'si de Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tesislerinde üretiliyor. Çeşitli parçalarını yapıyoruz. Ondan sonra çeşitli parçaları derken işte çeşitli gövde parçaları o dönem TAİ'de imal ediliyor. Daha sonra da TUSAŞ adını aldı TAİ. TUSAŞ'tan da çok sayıda halen Airbus Helicopters'a gövde ve parça üretimi devam eden bir helikopter. Peki Cougar'ların farkı nedir? Black Hawk'ların kabinleri daha basınık, daha geniş alana sahip Cougar'lar. Özellikleri olarak kuvvetli bir helikopter.
Ve bizde Mach 1 serisi var. MK1. MK2'lerin daha yüksek motor güçleri var. 9 ton ağırlıkla kalkabiliyor. 2 pilot ve bir uçuş teknisyeninden oluşan uçuş ekibi var. 20'ye yakın asker taşıyabiliyor. Yani hani Black Hawk'larla Cougar'lar yakın helikopterler diyebiliriz. Tabii ki detaylar var. Bu nedenden dolayı kabini daha geniş olduğu için aslında daha zorlu uçuşlar S-70'ler tarafından yapılıyor. Ve bu tür Cougar'larda işte bu denetlemeye gidecek ekipler kalabalık, daha biraz daha VIP uçuşları buralarda bu helikopterler yoğun olarak kullanılıyor ki bir önceki kazada şehit olan tümgeneralimizin olduğu kazada da Cougar helikopteriydi ve işte bölgeye, karakola bir denetleme ve ziyaret için gidilmişti. Burada da bir denetleme ekibi var içeride helikopterde. Dediğim gibi helikopter uçuşlarında uçağın karar vericisi, helikopterin karar vericisi pilotlar. Bir VIP uçuşunda acaba işte gidelim oraya gelelim gibi bir baskı olmuş mudur? Bunu bilemiyoruz. Çünkü bazen VIP uçuşlarda öncelik komutanın dedikleri de olabiliyor veya karar vericilerin dedikleri de olabiliyor. Bunun örneği nedir? En son geçen yıl ünlü basketbol yıldızı Kobe Bryant'ın kazasında olduğu gibi tek pilotlu S-76 tipi sivil bir helikopter. Yine Sikorsky imalatı iyi bir helikopter. İşte gidelim mi gitmeyelim mi, bölgede sis var. O pilot kalkıyor, tek pilot. O bölgede bekleme yaparken Los Angeles'ın biraz daha şehrin yukarısı biraz daha arazi dağlık ve bu bölge içerisinde bekleme yaparken diyorlar işte sis dağılsın dağılmasın şu olsun bu olsun derken o bekleme sırasında helikopter gidiyor tepeye çarpıyor ve işte Kobe Bryant kızı hayatını kaybetti. Muhtemel o kazada da öne çıkan konulardan biri pilota yapılan işte uçalım hemen gidelim baskısının açıkçası ben etkin olduğunu düşünüyorum. Ama tabii acı bir kaza, ne desek bunlarla ilgili gerçekten boş konular. Cougar'lar 573 kilometre menzile sahipmiş. 2 adet motora sahip. Bunlar yine Fransızların Turbomeca Makila 1A1 motoru. Her biri ortalama 1589 beygir güç üretiyor. İki motorlu helikopterler bunlar. 3450 metre irtifaya kadar da çıkıyor bu helikopterler. Yani dediğim gibi işte özellik olarak hani Sikorsky'nin bir tık altını düşünebiliriz Black Hawk'la AS532 Cougar'larla ilgili. Şimdi tabii bu kazada bizim ne yazık ki kazalarla ilgili hemen aklımıza gelen suikast bilmem ne oldu. Suikast deyip işi kitlemek, sabaha kadar konuşuruz burada. Dediğim gibi bunlarla ilgili Bir raporun incelenmesi gerekiyor. İşte kaza nedeni nedir? Teknik arıza mı? Niye o bölgeye girildi? Muhakkak pilotların verdiği bir karar vardır. Bunlara bakılması lazım. Gerçekten Türk milletinin başı sağ olsun. Gerçekten çok çok ağır olaylar, kazalar gerçekten. Bu arada Cougar kazalarıyla ilgili şöyle bazı bilgiler var. Ondan sonra 1997 demiştim ilk kazası. İlk kaza Kuzey Irak'ta meydana geliyor. Zap bölgesinde o helikopter uçuyor. Ben o zamanın şeylerinden, haberlerinden hatırlıyorum. O dönemde PKK'nın eline Ermenistan üzerinden eğitimleri de Yunanlar veriyor. Omuzdan atılan gerçekten o dönemin gayet gelişmiş füzeleri eline geçiyor. Ermenistan üzerine Rusya, Ermenistan, eğitimler Yunanistan'da ve PKK'nın elinde. 3 füze var. Bu füzelerden biri önce 4 Haziran 1997'deki Kuzey Irak operasyonunda Zap bölgesinde uçan Cougar'a vuruyor. PKK bunun, bu hain terör örgütü bu görüntüleri yayınlamıştı. Kuyruğuna denk geliyor. 11 askerimiz şehit oluyor. Ondan sonra yağmalıyorlar helikopterin enkazını gerçekten. Dediğim gibi helikopterler batıya çekiliyor. Ondan sonra bunu 2003 yılındaki kaza izliyor. Kaza da Isparta Eğirdir'de meydana geliyor. Eğirdir biliyorsunuz Türk Kara Kuvvetleri'nin komandolarının ana eğitim merkezlerinden biri Eğirdir'de. 29 Nisan 2003'te meydana geliyor. Yüksek gerilim hattına vuruyor helikopter. 4 asker hayatını kaybediyor bu kazada, şehit oluyor. Bir asker de ağır yaralanıyor. Bir sonraki olay ise Şırnak'ta meydana geliyor. Üçüncü olay dediğimiz bu bir tüm generalimizin şehit olduğu kaza. 13 askerimiz şehit oluyor. Bu kazada da Şırnak'ta meydana gelen bu olayda Tümgeneral Aydoğan Aydın'la birlikte 2 albay, 1 yarbay, 1 binbaşı, 3 yüzbaşı, 2 başçavuş, 2 uzman çavuş ve 1 üsteğmen şehit oluyor. Ve de bu da dördüncü kaza. 4 askerimiz şehit, 4 askerimiz de ağır yaralanmış durumda. Sizlere hep işte geçtiğimiz günlerde Muhsin Yazıcıoğlu Büyük Birlik Partisi onun hayatını kaybettiği kazayla ilgili bazı bilgiler vermiştim. Hemen işte bunlarla ilgili ne yapıldı? Şimdi arkadaşlar kazanın oluşu havacılık açısından Muhsin Yazıcıoğlu'nun kazası işte ısrar etmek, görüş düşüyor, helikopterin inmesi lazım. Ha, tepesinden F-4'ler geçirildi mi?
Radar kayıtları niye silindi? Ondan sonra helikopter vurduktan sonra yaşanan arama kurtarma faaliyetinin yanlışlığı, yanlış yönlendirme. İşte gazeteci var, enkazda saatlerce telefonla konuşuyor ve bir buluyorlar çenesi kırılmış. Şimdi bu açıdan buralara bakmak gerekiyor. Ama helikopterin kaza oluş şekli havacılık kazası. Dediğim gibi mekanları cennet olsun şehitlerimizin diyoruz. Gerçekten çok üzgünüz. Ben de hani böyle fazla bir şey ne yazık ki söyleyemiyorum. Ama kazaların araştırmalar sonrasında çıkacağını inanıyorum. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Gerçekten keyifsiz, gerçekten çok çok acı bir kaza. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İşte bazı sorular var arkadaşlarımız. T-70 projesinden haber var mı? Tolga Atilla Adaş soruyor benim. T-70 projesi TUSAŞ'ta, TAİ'de yapılıyor. Kokpitleriyle ilgili Aselsan'ın sistemi teslim etmesi bekleniyor. Ondan sonra ilk uçuş ve üretim başlayacak. Ama şimdi hemen tutup da işte uçan tabut Cougar falan gibi bunlara başlamayın arkadaşlar. Bir hava aracı emniyetsizse hem sivil havacılıkta işte hava yolları, hava taksi şirketleri uçuşunu durdurur. Aynı durum askeri için geçerlidir. Hiçbir askerimizin burnunun kanamasına bile ne Genelkurmay ne Milli Savunma Bakanlığı kimse izin vermez. Bir hava aracı emniyetsizse uçulmaz. Bu kadar basit. Herkes kaza yapıyor. Ondan sonra herkesin başına gelebilir. Amerika'nın da helikopteri düşüyor, Rusya'nın da, Fransa'nın da, Yunanistan'ın herkesin oluyor. Bu tür olaylar oluyor. Kaza raporlarıyla amaç bu tür olayların ders alıp önüne geçilmesini sağlamak. Önüne geçerseniz önlem alırsınız. Eğitimlerinize koyarsınız. Bu kazada bakılması lazım. Ondan sonra bu kazada ne oldu, ne bitti, ne yapıldı, ne eksiklik, niye bu uçuşta ısrar edildi, gidildi, bunlara bakmak belli. İrfan Ozan Ongun değerli arkadaşım benim. Aynı zamanda uzun yıllarda bize yazılar yazdı. Nedeniyle ilgili henüz bir açıklama yok. İrfan Ozan Ongun bilgiler gelecektir. Ondan sonra denetlemeye kalkan bir helikopter kalkıştan belirli bir süre sonra irtibat kesiliyor. Telsiz çağrılarına cevap vermiyor. Bölgeye arama kurtarma helikopterleri sevk ediliyor. O kadar sisli bir bölge ki arama kurtarma helikopterleri giremiyor. Bir helikopter yaklaşabiliyor. O da belirli bir noktadan sonra vadi içerisinden gitmeye çalışıyor. O da sise giriyor. Sise girince tabii önünüzü görmüyorsunuz ya. Bembeyaz bir kitle var önünüzde. O helikopterde geri dönüyor ve gerçekten işin açıklanması uzuyor. Sonuçta bunlar 25 yıllık falan helikopterler. Bir helikopter için asla bu yaş çok değil. 50 yaşında UH-1'ler var Türk Kara Kuvvetleri'nin envanterine. Baktığınız sürece, modernize ettiğiniz sürece, bu her uçak için, her helikopter için geçerli. Sıkıntı olmadan bu uçuşlar gerçekleştirilir. Şimdi hava koşulları benim Bitlis bölgesine soruyorlar. Videonun başında da söyledim. Lütfen başına alın bakın. Hava koşulları oldukça olumsuz o bölgede. Çok sis var. Sis niye oluyor? Mevsim geçişleri, ısınma var. Rüzgarsız bir havada o sis oturabiliyor gibi gibi bir sürü sisin nedenleri var. Ondan sonra bakalım neler çıkacak, neler edecek. Ondan sonra umarım bir şekilde bunlarla ilgili rapor çıkar diye umuyoruz. Arkadaşlar çok teşekkürler ilgilerinize. Bugün videomuz vardı bir tane planladığımız PCR testiyle ilgili. Bu kazanın haberi gelince ben o videoyu paylaşmak istemedim. Yayından kaldırdım. Umarım yarın veya öbür gün tekrar yayına alırız. En azından bir sivil havacılık konusunda da biraz gelişmeleri size aktarmış oluruz. İşte PCR nasıl yapılıyor falan ama gerçekten keyifsiz bir durum. Videomuzu yayından çektik. Böyle bir canlı yayın yaptık. Umarım ses kalitesi, görüntü kalitesi yeterlidir. Ama dediğim gibi sakın komplo teorilerine inanmayın. Çünkü o iş basitleştiriyor işte. Şu öldürdü, şu bilmem ne değil. İspat koyacaksınız. Mahkeme kararı, hukuk, bunlar çok önemli. Ve tabii ki silahlı kuvvetlerinde bu konuda şeffaflığı gerekiyor. Umarız kaza raporlarını paylaşırlar kamuoyuyla ve kazanın neden olduğu ortaya çıkar. İşte bir taraftan işte 9 şehitimiz, 2 yaralımız var. Ağır yaralı. Tabii bir helikopter kazasından kurtulmak ne yazık ki zor. İnşallah hayatı tutunurlar. Şehit sayımız artmaz. Çok teşekkürler ilginize. Yayınımızı kapatırken şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.